Selam. Bugün size Among Us tarihinde alınmış en hızlı win'i göstereceğim. Ee, bu win nasıl alınıyor onu söyleyeyim ilk önce. Ee, bu win'de takıma sorulan tek bir soru ile iki tane katil açığa çıkıyor. Peki bu soru ne diye sorarsanız hep birlikte izleyelim.
Tamam, Setthrial açtı bunu. Bir dakika. Siyah hangisiydi? Tanosuke.
Nerede?
Tanosuke.
Ee, admin odasının bu emergency bastığımız yerin hemen sol tarafına dışarıda ve çok büyük ihtimalle Gözde'den şüpheleniyorum. Çünkü aşağıya doğru koşuyordu.
Setthrial'a benim birkaç sorum olacak. Ee, Setthrial üst tarafta ilk başta
Evet. Ne soraca ne soracağını biliyorum. Bir dakika dur. Ne soracağını biliyorum. Onu şöyle yapalım mı? Ee,
Gözde savunsun kendini.
Yok yok.
Dur hemen onu şöyle yapalım.
Öbürünü arıyorum.
Gözde savunacak kendini.
Öbürünü arıyorum.
Gözde
Söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim bu arada.
ee, yetkili ve Player.
Beni yakalayamaz zaten.
Şu an sizde bir şüphem var. Chat'e şeyi yazar mısınız? Anahtar, hiçbir şey söylemeden anahtar görevinde nereye taktığınızı hatırlıyor musunuz?
Ne yazalım?
Sayalım
Ana, sadece anahtar görevinde nereye taktığınızı yazın chat kısmına.
Anahtar görevine bu kadar takılıp bir sonuç bir iki el elde edersin de üçte dörtte elde edemezsin
Ama aynı anda enter'a basacağız, tamam mı?
Hazırsa herkes
bence.
Hazırsanız Bir dakika, bir dakika.
Ben de bir şey yazayım mı?
Bunu bir yapalım, ondan sonra devam edeceğiz.
Tamam.
üç dediğimde basıyoruz abi.
Ali abi ben anlamadım.
Bir. Şey, chat kısmına anahtar görevinde nereye taktığımızı yazacağız. bir, iki, üç.
Tamam, ben takmadım abi.
İkisi katil.
Peki ee, peki bir şey söyleyeceğim. Player'dan ben
Gözde ya.
Oyun bitti.
Player'dan ben de şüphe Player'dan ben de şüpheleniyorum. Ama ben Fızıl'dan da şüpheleniyorum bu arada.
Of, tamam.
Ben oyumu veriyorum abi.
İlk Gözde yapalım ya.
Yetkili ve Gözde. İkisi de, ikisi de. Çünkü üç kişi var. İkisi katil, biri bait yaptı. Hı?
Önce kime? Şimdi
Yetkiliye verelim, yetkiliye. Yetkiliye verelim.
Ben Gözde'ye verdim. Gözde kesin. Gözde'ye verdim.
Gözde İkisi de ikisi de.
Abi bir şey diyeyim mi? Yetkili belki olmayabilir çünkü yetkiliyle İskoç sağ üstteydi. Belki bait
Yok oğlum, adam anahtar görevi veriyor bize şu an. Şunu da yaptım diye.
Helal olsun vallahi helal.
Evet.
Ali eğer tutturduysan tebrik ederim.
Şu an masterpiece çözdüm şu an yalnız bunu.
İyi şu bakalım Ali bakayım.
Bravo bana ya.
Ali, Ali o değişmiş, rastgele veriliyormuş artık.
Tamam.
Anahtar görevi yok. oğlum, Anahtar görevi yok.
Zegron öyle diyor.
Adamların cevabı hayır olmalı.
Anahtar görevi yok abi. Herkese verilen görev.
Bana sorsan ben katil olmasam da mal gibi bakardım ya. Bunlar da iyi değilim ya. Allah kahretsin.
Ali abi de gitti ki zaten oraya.
Öyle. Ben de gittim.
Gözde?
O yüzden trafo onu söyledi. Ben şey yaptım.
Evet.
Neyse.
Gözde oy vermeyen olarak ne düşünüyorsun bu konuda?
Gözde oyundan düşmeye çalışıyor.
Gözde'yi de atın abi kesin yani. Gözde.
Aynen.
Biri Gözde abi.
Sana
Yetkiliyle Gözde bir de skip vermiş.
Plaket vermeliyiz sana.
Eyvallah.
Abi çok güzeldi ama ya.
Ben hemen
Abi
Kimse ölmeden oyun bitiyor bu arada. Bunu da yazın bir kenara.
Nerede öyle?
Oğlum durun lan, yetkili öldürmesin kimse.
Tanasuki, Tanasuki.
Tanayı kestiler ya.
Biri düzeltsin abi işi.
Biri- Ben düzeltirim.
Aa kestiler. Abi bir saniye.
Ben öldürdüm.
Cooldown ne kadar?
Kesmiş ha, arada kesmiş valla.
otuz öyle.
Ha yok, Tanasuki'yi önceden kesmiş, pardon.
Zaten.
Abi bana bana report at.
Pardon doğru. Tanasuki zaten.
Tanadan kilo, Tanadan kilo aldı Gözde.
Doğru.
Gözde Tana'yı kesti, ben o yüzden reportladım. Olayı kaçırdınız siz orada.
Aynen.
Anahtar görevim vardı.
Helal be.
Hey yeah baby.
Kaldım, boş yapıyorum.
İyi savunmaydı abi.
<laughs> Ya izleyen var, şey var. Ben de konuşuyormuş gibi yapıyorum.
Ne oluyor, ne olmuyor?
Ya. Olayı
Duello. Öyle oluyor muydu?
Ya. Ali tebrik ederim bu arada.
Evet, Setthrial bu stratejisinin analizini bugün açtığı yayında yaptı. Hep birlikte onu izliyoruz.
Bir şey.
Admin odasının bu emergency bastığımız yerin hemen sol tarafına dışarıda ve çok büyük ihtimalle Gözde'den şüpheleniyorum. Çünkü aşağıya doğru koşuyordu.
Setthrial'a benim birkaç sorum olacak. Ee, Setthrial, üst tarafta ilk başta
Evet. Ne soracağ ne soracağını biliyorum. Bir dakika dur. Ne soracağını biliyorum. Onu şöyle yapalım mı?
Ah.
Ee,
Dur. Dur.
Bu ilk yeni tepki bu. Bu yeni tepki.
Yok. Bunu hangisi biliyor musun? Katil burada ortaya çıkıyor. Bu oyun bitirdiğim yer. Aynen.
Öyle mi? Ha, o oyun mu bu?
Burası oyunu bitirdiğim yer. Trafo'ya ne soracağını biliyorum dedim. Çünkü Trafo bana bir şey soracaktı. Eğer Trafo'yu konuştursaydım, ben cevaplasaydım diğer iki katil ee, katil olduğu ortaya beraat edecekti.
Beraat edecek.
Ben de o yüzden her hepimiz aynı anda yapsın dedim. Trafo ile aynı. Ben zaten onu düşünüyorum bu arada. Ben emergency button'a koşacaktım. Trafo ee, o sırada ben emergency button'a koşuyordum hatta burada.
Hı hı.
Trafo bunu söylerken.
Hı.
Savunsun kendini.
Yok yok.
Dur hemen onu şöyle yapalım.
Öbürünü arıyorum.
Gözde savunacak kendini.
Öbürünü arıyorum.
Gözde
Söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim bu arada.
ee,
Gözlerin üstüne de suç atılmış, süper.
Beni yakalayamaz zaten.
Hayır. Şu an sizde bir şüphem var. Chat'e şeyi yazar mısınız? Anahtar, hiçbir şey söylemeden anahtar görevinde nereye taktığınızı. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyor musunuz? Bak.
Yazalım.
Sayalım.
Ana, Anahtar görevinde nereye taktığınızı yazın chat kısmına.
Killer yedi zaten bunu.
Şu anahtar görevine bu kadar Takılıp bir sonuç bir iki el elde edersin de üçte dörtte elde edemezsin
Ama aynı anda enter'a basacağız, tamam mı?
Hazırsa herkes
bence.
Hazırsanız Bir dakika, bir dakika.
Ben de bir şey yazayım mı?
Bunu bir yapalım, ondan sonra devam edeceğiz.
Tamam.
üç dediğimde basıyoruz abi.
Abi, ben
Bir, Şey, chat kısmına anahtar görevinde nereye taktığımızı yazacağız.
Geliyor.
bir, iki, üç.
Tamam, ben takmadım abi.
Peki ee, peki bir şey söyleyeceğim.
İkisi katil.
Player'dan ben Player'dan ben de şüpheleniyorum.
Chat, chat'e bakmamış burada.
Hmm. Şu...
Player'dan ben de şüpheleniyorum.
Bak hala player'dan şüpheleniyorum diyor.
Bu arada.
Hiç umurunda değil.
Oyun bitmiş.
Oyun bitmiş, bu hala yorum yapıyor. Oo, player'dan şüpheleniyormuş da.
İkisi de, ikisi de. Çünkü üç kişi var. İkisi katil, biri bait yaptı. Hı?
Önce kime? Şimdi
Yetkiliye verelim, yetkiliye. Yetkiliye verelim.
Ben Gözde'ye verdim. Gözde kesin. Gözde'ye verdim.
Gözde İkisi de eksi.
Abi bir şey diyeyim mi? Yetkili belki
Birbirişimi çok kötü elediğimiz yer. İnşallah buradasın Batu.
Yok oğlum, adam anahtar görevi veriyor bize şu an. Şunu yaptım diye.
Helal olsun vallahi helal.
Yani.
Ali eğer tutturduysan tebrik ederim.
Şu an masterpiece çözdüm şu an yalnız bunu.
İyi şu bakalım Ali, bakayım.
Bravo bana ya.
Ali, Ali o değişmiş, rastgele veriliyormuş artık.
Tamam.
Anahtar görevi yok oğlum.
Zegron öyle diyor.
Anahtar görevi yok. Adamların cevabı hayır olmalı.
Anahtar görevi
Yok abi.
Bana sorsan ben katil olmasam da mal gibi bakardım ya. Bunlar da iyi değilim ya.
Parma çiziyor.
Abi de gitmiş zaten oraya.
Anlamadı hala raporu. Aynen.
Gözde?
Ben de gittim. O yüzden trafo onu söyledi.
Böyle sonraki yayında falan anlayacak adam.
Şey yaptım. Neyse.
Gözde oy vermeyen olarak ne düşünüyorsun bu konuda?
Gözde oyundan düşmeye çalışıyor.
<laughs> Gözde, Gözde'yi oynatmadım dediğim oyun buymuş.
Modemin fişini çekecek Gözde.
Eyvallah.
Utandırmayın bakayım. Yok abi ya. O senin ama Batuhan'ın e, şeyini kullandım ben ya. Hani oyunu bilmemesini kullandım ben orada.
Kimse ölmeden oyun bitiyor bu arada. Bunu da yazın bir kenara.
Nerede?
O, oyunun o kısmını, anahtar kısmını bilmemesine büzüt.
Tanasuki, Tanasuki.
Tanayı kestiler ya.
Aynen. Bak o da yazmış.
Düzeltsin abi işi.
Dakikasını alsana.
Ben düzeldim.
iki on iki. Bunu highlightlayabilir misiniz baştan sona? iki on iki. Şuraya dakikasını alayım. Ben de yapabilirim aslında bunu. Ee, bunu o- oyunu başından sonuna highlightlayalım. En hızlı biten oyun diye koyarız şey. Başladığı gibi biten oyun.
Aa kestiler. Abi bir saniye.
Ben
Kill cooldown ne kadar?
Kesmiş ha, arada kesmiş valla.
otuz.
Ha, yok.
Tansu'nun öldüğünü gör.
Önceden kesmiş pardon.
Sonradan şey yapıyorum.
Abi bana bana report at.
Pardon doğru. Tansu zaten.
Tanadan kilo, Tanadan kill aldı Gözde.
Doğru.
Gözde Tana'yı kesti, ben o yüzden reportladım. Olayı kaçırdınız siz orada.
Aynen.
Anahtar görevim vardı.
Helal be.
Hey yeah baby.
Ya izleyen var, şey var. Ben de konuşuyormuş gibi yaptım.
Olmuyor.
Of.
Duello. Duello.
Ali tebrik ederim bu arada.
Eyvallah Kardeşim.
Tebrik ederim.
Bunun bir klibini alırsınız artık.
Ben Fızıl'dan şüpheleniyordum ama.
Ağla abi. Alalım abi. Çok güzel oyundu.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.